Bahar'la Güzel Şeyler devam ediyor. Seramik sanatından sonra tekrar Grup Revan'la birlikteyiz. Ee, hemen birkaç sorum daha olacak. Şimdi albüm çıktı. Öncelikle iki bin on ikide çıkan bu albümden bahsedelim. Ee, nasıl hazırlandı, içerisinde neler vardı, ne bekliyordunuz, ne bulduk? Ondan biraz bahsedelim.
Yani şimdi albüm satışı biliyorsunuz yok. Yani albüm piyasaya çıktığı zaman e, raflardan almadan insanlar hemen dinleyebiliyor zaten. E, o anlamda beklentimiz yok. <laughs> Evet, Sine'den.
Sineden e, ismi.
Yani,
Sizin kendi besteleriniz var herhalde içinde.
evet, Ozan'ın var iki tane, benim var.
Bahar'ınkileri bekliyoruz inşallah.
<laughs> Yok abi.
Diğer <laughs>
<laughs> Artık yaşlanınca ben. <laughs>
şey, e, tabii şimdi Sineden ismiyle de çıktı. İki tane de mix var değil mi içinde?
Evet.
E, mix nasıl karar verdiniz? O da zor bir karar herhalde.
Ozan'ın Ozan'ın aldığı bir karar.
Remixler.
Ozan yani daha önce
Ozan yani yapma dedik bunu.
Ya evet, o
<laughs> Erdal Bey yapma dedi. Ozan yapma dedim. Bak cevap veremeyeceğim soracaklar. <laughs> Öyle bir söylediniz ki Erdal Bey.
öyle bir biraz hareketlendirelim diye albümü yaptık yani.
<laughs> Peki bir eser alalım madem. Ondan sonra devam edelim sohbetimize.
evet.
Şimdi açabilirsin.
Nerede kendini bilmez çocuklar, bir sabah öylece çekip gittiler. Çınladı alkışlar kör sokaklarda, yankısı kime kaldı? Nerede kendini bilmez çocuklar, bir sabah öylece çekip gittiler. Çınladı alkışlar kör sokaklarda, yankısı kime kaldı? Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdum bir Birbirine, denizine aldandı. Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdum birbirine, denizine aldandı. Acının surlarında ateşler yaktı, vuruldu şehirler soluksuz kaldı. Kendine çekildi bütün zamanlar, gölgeler orada kaldı. Acının surlarında ateşler yaktı, vuruldu şehirler soluksuz kaldı. Kendine çekildi bütün zamanlar, gölgeler orada kaldı. Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdum birbirine, denizine aldandı. Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdum birbirine, denizine aldandı. Teşekkür ederim.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Ee, peki aranızda kavga oluyor mu? Ben şimdi onu merak ettim. Kimin sözü geçer?
<laughs> Oluyor.
Ee, şimdi gruplarda olur ya öyle şeyler. Albüm sırasında, albüm çalışmaları sırasında bir yere gidileceği zaman ee, şimdi bir sürü olay var şimdi grup olunduğu andan itibaren.
E, tabii ki tartışmalar e, doğal olarak oluyor.
Hı hı.
E, bazen ba- bazen babalık durumu var, bazen iş arkadaşlığı var.
Baba olarak höt diyorum diyor musunuz?
Ondan sonra bir de kendi e, yapım itibariyle Yani gerçekten birçok alanda çok e, koşturuyorum.
Sert bir insanımdır.
Yok koşturuyorum, çok, çok stresli bir yaşamım var.
<laughs>
E, tabii onun, onun da etkisiyle bazen sinirlendiğim oluyor.
Sert olduğunuzu düşünmüyorum bu arada. Espri yaptım ama değil herhalde, öyle midir? Nasıl normalde?
E, işte birazcık göründüğüm gibi de değilim, evet.
Sert.
Sert midir? Daha yumuşak gözüküyorsunuz aslında.
Öyle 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 görünüyor. Evet, öyle değil ama.
Peki, e, ki, bu anlamda o zaman demek ki her konuda son sözü Erdal Bey mi söylüyordur?
Yok o.
Yok öyle müzik müzik
<laughs> Öyle, öyle de olmuyor mu?
Müzik konusunda olmuyor.
konusunda müzik konusunda şimdi artık onlar benden daha bilgili. Ben e, eğitim almadım. Üstelik ben müziğe çok geç başladım. Babam destek vermedi. Belki de babam destek vermediği için ben çocuklarıma o şey verdim. Ben yirmi üç yirmi dört yaşında müziğe başlamış bir insanım ben yani.
Hı hı.
E, ondan sonra önce kendimi yet kendimi yetiştirdim.
Sonradan geliştirdiniz kendinizi.
Ondan sonra çocuklarımı yetiştirdim. Ondan sonra da müzik, yani müzik yapma aşkı.
Kendinizi yetiştirmişsiniz. Çocuklar zaten <laughs> içlerinde de olan bir şeyle, sizin de verdiğiniz o destekle, tabii müzik hep söylüyoruz, genetik bir mutlaka yatkınlık gerekiyor ama Ezgi'den de ben bekliyorum aynı şeyi.
Tabii. Evet.
Ona da laf atayım Ezgi. <laughs>
<laughs>
Ezgi aslında hepimizden daha küçük yaşta müziğe başladı. beş yaşında keman eğitimiyle başladı ama e, ya çok küçük yaşta başlamanın verdiği bir e, artık tepki miydi bilmiyorum. Çok istemedi açıkçası.
Ben de küçük yaşta başladım.
Yok yani şey eğitim olarak başladı.
Evde sürekli olarak bir müzik hali varsa belki bir tepki almayan almıyor ama tabii böyle bakarsak.
Yani tabii o kapattı kendini.
Şeyde mesela ama masada mesela şimdi e, stüdyo evimizde albüm çalışmalarımızı evim, evimizde yapıyoruz.
Aslında çok yetenekli.
Hı hı.
Yani işte başka sanatçı arkadaşlarımın da albümünde yapıyoruz. Zaman zaman e, Ozan e, Ozan enstrüman çalmak durumunda kaldığında Ezgi masanın başına oturuyor.
Tonmeisterlik de yapıyor.
Yani şu an ve aşağı yukarı o da on on bir yaşından beri o da masa başında teknisyenlik yapıyor yani
Kaydediyor.
Yapıyor.
tonmeisterlik.
Evet, bu, bu sıralar yapmıyor artık ama.
Kusura.
<laughs> O biraz aslında e, küçüklüğün, yaşın verdiği şeyi kullanıyor anladığım kadarıyla.
Ya istek, müzik istemek lazım yani bir şey.
Her şeyi bilip, görüp.
Müzik başka bir şey yani. Ya hayatında olması lazım.
Gönül vermek gerekiyor bu işe.
Şimdi biz tabii sürekli müzik böyle e, hayatımızda, o da belki artık kendini e, çekti yani bize böyle <laughs> başka bir şey
Evet.
Peki anne bu arada?
seçti.
O, o şu anda e, e, yani o ev hanımıydı ama şimdi restorantımız var. Restoran çalıştırıyoruz.
Hı hı hı.
O da restoranda çalışıyor.
Restoranla birlikte.
Mutfakta aşçılık falan yapıyor. Kayseriliyiz aynı zamanda.
Onun kendi müzikle alakası yani e, dinleyicilik haricinde yok herhalde.
Yok.
Hı.
Ne kadar güzel, en şanslı da oymuş. <laughs> Tabii o öğrenme aşamasında ciddi bir sıkıntı yaşanmıştır evde sürekli olarak <laughs> müzik sesleri uçtu ama notalar tam.
Ya özellikle de ben yani ben flüt çalıyordum lisede ya bayağı bir <laughs> o zaman Tabii flüt de, flütün de çok, e, volümlü bir sesi var. E, ve dolayısıyla çok rahatsız ettiğim zamanlar oldu. Yani sadece ev halkını değil, mahalleyi, e, böyle bir, evet.
<chuckles> Aynı şeyi ben piyano için söylerdim açıkçası.
Şey.
Piyano, benim şu an üst komşum, tabii o çok başarılı, güzel çalıyor.
Yani bizim yine böyle
Konservatuvara hazırlanıyor ama iki üç kat, üç dört, dört kat üstüm ve net bir şekilde dinliyorum yani bütün şeyini.
tabii.
Öğrenme aşamasına denk gelmedim ama gelseydim herhalde zor olurdu bizim için sabretmek.
Evet. <chuckles>
Flüt de aynı şekilde, flüt daha az geliyormuş gibi.
Flüt daha çok geliyor aslında, daha volümlü.
Daha mı çok?
Evet, yani, e, piyanoda en azından sesini kısma şansınız var, pedallarıyla biraz kısabilirsiniz ya da dijitalse volümüyle oynayabilirsiniz ama flütte öyle bir durum söz konusu değil.
Her halükarda çıkıyor ses.
<chuckles> Ya, evet, oldukça da volümlü çıkıyor. <chuckles>
Peki yeni albüm çalışmalarından da bahsedelim biraz. Biraz söylediniz zaten e, solo albümler gelecek diye ama e, tam ayrıntılarına giremedik bence. E, ne zaman başlıyor? Çalışmalar başladı mı? Ya da belli başlı besteler var mı?
Bitmek üzere.
Karar verdiğiniz ne
Yani solo
Bah- Bahar'ın
kadar güzel.
albüm bitmek üzere
Bahar,
albümü bit
zaten.
adın ne olacak?
bitmek üzere.
Bahar. <chuckles>
Bahar olacak. Biraz önce aslında onu da söyledik, Proje Bahar e, diye ama hani emin olamadım ben orada.
Bahar, evet, Bahar. Evet. Ee, Bahar olarak çıkacak.
Hı hı. Ben çok mutlu oldum.
Ee, orada zaten <laughs> daha çok, e, zaten besteler, yani yeni şarkılar var.
<chuckles>
Hepsi de birbirinden güzel işte.
Hı hı.
Değerli müzik dostlarımız Savaş Öztürk, Canan Sağar, Mehmet Doğan Güneş, Erkan Güneş, e, ve Ozan'ın eserleri var.
Hı hı. Tarz olarak
Atladığım kimse yoktur umarım. E, tarz olarak, e, tabii ki de böyle türkü sound'u değil, yani, e, özgün sound değil, öyle diyeyim. Biraz daha pop sound'una yakın, e, bir eser.
Hı hı.
Yani nasıl karşılaştım?
Flüt var mı içerisinde?
Tabii yani flüt var.
Tamam.
Yani değişik şeyler kullandık, bilmiyorum. Umarım beğenirsiniz.
Ozan nasıl?
<chuckles>
Oradan e,
Yani pop tabii ama tabii daha yenilikçi bir şey. Yani öyle tamamen yani öyle bir disco tarzında bir şey de değil ama biraz daha kendimize özgün bir tarz yaratmaya çalıştık diyelim yani.
Yeni tabii. Yani tam da pop da diyemiyorum. Evet. Öyle de değil.
e, Ozan var derken piyano da var anlamında.
Ozan
Ben
Besteler de.
aranjör, albümü yapan
düzenleme albümü
Aranjör tamam.
Ozan albümü yaptı.
yapıyoruz işte.
Aranjörü aynı zamanda. Üç, yani üç, üç tane de eseri var albümde.
Evet.
Ee, zaten onun elinde çıkıyor albüm. Ben sadece söylüyorum. Yani aslında işi yapan onların albümü olmuş oluyor. Görünürde ben varım sadece.
Ben
<chuckles> Solist olarak.
Tartışılır bir konu ama bu şekilde söylediğin zaman, çünkü birçok albüm bu şekilde çıkıyor.
<chuckles> Evet.
E, tabii ki
Öyle ama evet,
ya tabii
mutlaka e,
müzisyen tabii.
mutfakta çalışan insanlar
eserler onların.
Mutfakta çalışan insanlar.
Evet, e, gizli kahramanlar var.
Evet. Gizli kahramanlar var yani biz sadece görünen yüzüyüz. E ben de az çok biliyorum da o yüzden <laughs> mutfak
Ba- Bahar da
ne kadar zaman getirdiğini.
olayı ne kadar zor olduğunu biliyorum.
Bahar da başka albümlere flüt çalıyor aynı zamanda.
Öyle
O arka
Yani
desteklerim oluyor.
kahramanlardan olduğum zamanlar için şimdi haklarını vereyim yeterince diye.
Evet, yani biliyorum orada nasıl çalışıldığını.
Hı hı.
E, o yüzden bildiğim için biraz onların hakkını yememek lazım.
Peki ilerleyen zamanda yine tekil, madem Bahar'a sorayım, oradan başladık. Nedir proje, kafandaki isteğin, şöyle bir düet, böyle bir albüm, şöyle çok farklı bir şey yapmak istiyorum diye.
Aslında düet dediğiniz bir düet projem var. <laughs> Onu da söyleyeyim ama, e, yani ayrıntısına girmek istemiyorum. Yani, e, aklıma geldikçe bir şeyler üretmeye çalışıyorum müzikle.
Ayrıntısına girmek istemiyorum derken kişi bazında mı? O ayrıntı mı oluyor hemen?
Evet, yani kişiler, <laughs> yani ki kişilerle alakalı yani bir düet albüm projem var.
<laughs> Hı hı.
Ee, onun dışında böyle biraz etnik tarzda bir projem var. Ee, yine Grup Revan'la olan projelerimiz var. Biraz enstrümantal projem var. Yani, e, nasıl ömrüm yettiği kadar müzikle alakalı içime sinen ne varsa yapmak istiyorum. Gerek solo gerek grup çalışması.
flüt, flüt orkestrası, flüt orkestrası.
Ha bir de aynı zamanda evet ben, e, tabii dokuz Eylül'de eğitim aldım ve aynı zamanda orada akademisyen olmuşum. Bir de, e, bizim ayrıca dört flütle oluşturduğumuz, yani flüt kuartet, flüt dolce, flauta dolce, e, adlı bir grubumuz var şimdi. Aynı zamanda onlarla da, e, bazı etkinlikler yapacağız, konserlerimiz vesaire olacak. Yani her koldan müzik için <laughs> saldırıyoruz. Yani nasıl olacak? Bir yerden, e, gidiyor.
Çok da güzel olmuş açıkçası.
Baba, babamın bir lafı vardı. Sanatı e, çok olan aşk kalır derdi. <laughs> Biz de böyle her, her dalda koşturuyoruz. Ben ayrı, işte çocuklar ayrı, birçok dalda, sadece şeyde değil.
Bence çok güzel bir ekip diyeyim bir arada.
Ama
Çok güzel bir grup oluşturmuşsunuz ama grubun haricinde de gerçekten her şeyiyle bir ekip çalışması olmuş. Çünkü e, tekil çalışmalarda söz konusu ve Ozan'ınki de. Ondan da biraz bahsedelim. E, orada da bir özel solo albüm olacak herhalde.
Ha, ya benim e, işte acil caz triom var. E, belki bir, bir caz albüm düşünüyorum yani enstrümantal.
Hı hı.
E,
Dizi film müzikleri.
e, yapıyoruz bu. En son Yeni Dünya film, Yeni Dünya filmi müziklerini yaptık. Can Erzincan'la birlikte. E, başka e, işte sahne ve stüdyo çalışmaları devam ediyor. Yusuf Şenlendir, Yusuf Güney. Mesela diğer sanatçılarla çalışıyoruz. Böyle yoğun yani. <laughs>
Evet, süremizin neredeyse sonuna geldik bu arada. Ee, çok teşekkür ediyorum eşlik ettiğiniz için.
evet, biz teşekkür
Biz teşekkür
Ee,
ediyoruz konuk
ederiz
gerçekten
ettiğiniz için.
ağırladığınız için.
inanılmaz e, keyif aldık. Ee, burada olduğunuzdan dolayı inanılmaz mutlu oldum.
Sağ olun.
Ee, bir güzel eserle bitirelim.
Tamam, o zaman albümden bir, evet,
Albümden gelsin.
bir sekiz hareketli bir şarkı söyleyelim. Sekizinci şarkıyı playback yapalım.
Şöyle, evet, bu arada albümü de göstermiş olmuş olduk.
Alayım.
Sine'den Grup Revan'ın.
Bahçalarda börülce, bahçalarda börülce, oynar gelin görümce, oynar gelin görümce. Oynasınlar bakalım, oynasınlar bakalım, bir araya gelince, bir araya gelince. Moriyelelelli yar nina nina nay, moriyelelelli yar nina nay, moriyelelelli yar nina nina nay, moriyelelelli yar nina nay. Bahçalarda eğrelti, bahçalarda eğrelti, oynarlar iki elti, oynarlar iki elti. İkisi de bir boyda, ikisi de bir boyda, bilinmiyor kıymeti, bilinmiyor kıymeti. Moriyelelelli yar nina nina nay, moriyelelelli yar nina nay, moriyelelelli yar nina nina nay, moriyelelelli yar nina nay. Bahçalarda kara taş, bahçalarda kara taş, oynarlar kardeş kardeş, oynarlar kardeş kardeş. İkisi de bir boyda, ikisi de bir boyda, bulunmuyor arkadaş, bulunmuyor arkadaş. Moriyelelelli yar nina nina nay, moriyelelelli yar nina nay, moriyelelelli yar nina nina nay, moriyelelelli yar nina nay, moriyelelelli yar nina nina nay, moriyelelelli yar nina.
Nanay. Mori elelelli yar nina nina nay. Mori elelelli yar nina nay.